Merhabalar, Zeynep Hanım'ın Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Antalya'mızın meşhur turunç reçelini yapıyorum. Kullanacağım turunçların boyutlarının aynı olmasına dikkat ediyorum. Esas ölçü 15 adet turunç. Benim bir fazlası 16 adet turuncum var. Önce turuncun turuncu kabuklarını rendeliyorum. Hepsini aynı işlemi yaptıktan sonra ikinci aşamaya geçiyoruz. Bunun için turuncun kabuğunu bıçakla 5'e 6'ya eşit dilimlere ayırıyorum. Üçüncü aşamada kabuğun iç beyaz kısımlarını temizliyorum. Hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra kabukları ipe dizeceğiz. Şimdi ipimi iğnemi hazırladım. İpimi iki kat yapıyorum. Ve şimdi turunç kabuğunu sıkıca rulo yapıyoruz. Ve iğne yardımı ile ipe diziyorum.
Hepsini bu şekilde ipe dizmeye devam ederken bu dizdiklerimi haşlamak için tencereye su koydum ve kaynatıyorum. Turunçlarımı bu şekilde dizdim ve sıkıca bağladım. Kaynayan suya turunçları koydum ve 7 dakika sonra ocağı kapattım. Ardından turunçlarımı su dolu kaseye koydum. Ve bekletmeden suyunu süzüyorum. 3 defa bu şekilde su doldurup süzelim. Soğuyan turuncun üzerine tekrar su dolduralım ve sabah akşam olmak üzere 3 gün süzelim. Ve tatlandığını anlamak için kenarından bir parça koparıp tadına bakalım. Ağzınızda acı tat bırakmıyorsa olmuştur. Bırakıyorsa bir gün daha süzebilirsiniz.
Şimdi de son aşamaya geçelim. Tatlanmış turunçların suyunu sıkıp tencereye koyalım. 15 adet turunç için 1 kilo şeker yani 6 su bardağı şekeri koyalım. Üzerine 2 su bardağı su ekleyelim. Ve kapağını kapatalım. Şekeri erisin. Bu işlemi akşam yaptıysanız sabah reçeli yapabilirsiniz. Artık hazırladığımız turunçların reçel olma zamanı geldi. Tencereyi ocağa koyalım. Büyük ocakta harlı ateşte kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra dengeli pişirme olsun diye arada karıştıralım. Turunç reçelim tam olarak 35 dakikada oldu. Ve üzerine yarım limon sıkalım. Onun yerine bir adet limon tuzlu atabilirsiniz. Şekerleşme olmaz. Ve biraz daha kaynadıktan sonra ocağı kapatıyoruz. Turunç reçelimiz hazır. Turunçların iplerini kesip kavanozlara dolduralım. Kapaklarını kaynatıp sıkıca kapatalım.
Reçelimiz bu şekilde harika oldu. Misafirlerinize çayın, kahvenin yanında ikram edebileceğiniz harika bir reçel oldu. Tarifimi deneyen herkese afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.